Görüyorsunuz arkadaşlar bu tavayı eğridir böyle. Neden eğridir böyle bilin? Çünkü fucking Songül Hoca kafama vurdu.
Verli Basedimam diyor ki abi han kanal elmasım olur musun, sarkisini izlemelisin hemen şimdi hemen hemen rag.
Şimdi
Lan.
şimdi
Hak ettin be, hak ettin. Hak etmeseydin yapar mıydın?
Hak etmişim. Bak, bak kadınlar kocalarına dövebilirler, vurabilirler tavayla ama biz püh yapsak hemen de polise giderler.
Ne?
Aa!
Ha? Böyle bir anda ha? Bunu beklemiyordum ha. Ne alaka?
Bak fucking kafama vurdu. Bu yüzden kafam böyledir man. Bu yüzden fucking kafam böyledir. <laughs>
Sen de git amık o zaman. <laughs> Polise.